Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim 35 günde TYT Soru Bankası'nı bitiriyoruz ve bugün 3. günümüzdeyiz. Kimya ve güvenlik konusundaydık. Test 9'dayız arkadaşlar. Ama bir yoklama almak istiyorum tabii ki. Mehmet burada mı? Tuğçe, Beyza, Nergis de buradaysa o zaman dersimize haydi bakalım soruyla başlıyoruz. Test 9'dayız arkadaşlar. Birinci soruda hemen bakalım isterseniz. Şimdi burada ne demiş? Aşağıda verilen maddelerin hangisinin ambalajında karşısında güvenlik işaretinin olması beklenmez demiş. Evet, bakıyorum şimdi. Evet, fare zehri zehirli bir madde zaten. O yüzden tabii ki bunu yemememiz gerekir. O yüzden birinci işaretimiz doğru. O zaten zehirli demek. Hemen deterjan. Deterjan çevre için zararlı bir maddedir. O yüzden uygun bir işaret kullanılmış. Onu da görebiliyorum zaten. Devam edelim. Şimdi dinamit. Dinamit patlayıcı bir maddedir. Bak burada bir saçılma var, görüyor musun? O yüzden bu da doğru geldi. Lavabo açıcılar arkadaşlar, onlar tahriş edici maddelerdir. Özellikle nefes alırken falan dikkat etmemiz lazım. Yani hani böyle nefesini, havasını direkt öyle solumamamız gerekiyor. O yüzden bu da doğru gelir ama tüp gaz. Tüp gaz normalde yanıcı bir madde. Bu ise yakıcı bir madde, görüyorsunuz ki. Hani yanıcı ve yakıcı karışır belki. Bak burada yakıcı da hani kim yakıcıdır? Oksijen gazı yakıcıdır ya. Burada oksijenin O'sunu görüyor musun? Bence görüyorsundur diye düşünüyorum. Ama eğer yanıcı olsaydı burada sadece alev olurdu böyle. O yüzden buradaki işaretimiz yanlış olmuş. Cevap burada C şıkkı olacaktır deriz. Evet, ikinci sorudayız. Şimdi Elif demiş yapacağı deneyle ilgili tüm maddeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Görseldeki gibi masanın üzerine hazırlamış. Evet, bak Elif burada bir deney yapacakmış ve Elif'in kullandığı maddeler arasında hangisi yoktur diye sormuş. Bakalım şimdi deney tüpü var mı? Bak şunlar zaten deney tüpü, görüyor musunuz? O yüzden demek ki A şıkkı var diyebiliriz. Saç ayağı, saç ayağı hani böyle bu bir maddeyi yakarken işte böyle ısıtırken kullandığımız aslında 3 ayak var ya, o mantık aslında. Saç ayağı dediğimiz şey o. İşte onun üzerine biz beher koyabiliriz veya işte balon joje falan koyabiliriz. Pekala devam edelim arkadaşlar. Büret bir kalsın. Erlenmeyer var mı diye bakalım. Evet, Erlenmeyer hemen Elif'in elinde gördüm. İşte bir üçgen bir cam kap gibi görebiliyorsunuz. Evet. Cam balonda zaten şurada değil mi? Yani yakılan madde de zaten cam balonmuş. Onu burada görebiliyoruz. Peki büret dediğimiz şey neydi? Büret hani bu asit baz titrasyonlarında kullandığımız maddeydi. Cam maddeydi. Böyle bir şey yok burada. Yani Elif'in kullandığı malzeme arasında bu yok. O yüzden buradaki cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu deriz. Geldik üçüncü sorumuza şimdi. Üçüncü soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi demiş kimyasal maddenin insan sağlığı ya da çevre açısından etkisi yanlış verilmiştir demiş. İşte bazı maddeler vardır. Onlar arkadaşlar insan sağlığına yararlı maddeler, bazıları zararlı maddelerdir. Şimdi bununla alakalı düşüneceğiz, bakacağız. Şimdi demir.
Demir deyince aklıma arkadaşlar hemoglobin gelmesi lazım. Kan gelmesi lazım. Bakalım bununla alakalı mı konuşmuş? Vücudumuzdaki hemoglobin yapısında bulunur ve oksijen taşımakta görevlidir. Evet. Demirin yapısı tam da bu. Devam edelim bakalım. B'ye bir geçmek istiyorum. C'ye geçeceğim arkadaşlar. Klor. Klor gazı zehirli bir gazdır. Özellikle arıtımda falan kullanıyoruz bunu. Bakalım bununla alakalı bir şey mi söylemiş? Klor su arıtımda kullanılan insan sağlığı açısından toksik etki yapan bir gazdır. Toksik demek zehirli de demek aslında. Hocam madem zehirli nasıl su arıtımda kullanılıyor diyorsunuz ama tabii ki az oranda kullanıyoruz. Mesela havuzlar da var biliyorsunuz yüzdüğümüz. Orada temizlerken de biz burada klor gazını kullanıyoruz. O yüzden bu da doğru geldi zaten. Peki devam edelim. Kükürt trioksit. Bak şimdi kükürt trioksit deyince aklıma asidik oksit gelir. Asidik oksit deyince ne anlamamız gerekir? Bir ametal ile arkadaşlar ametalle oksijen bileşik yapacak ama oksijen sayısı ametalden fazla olacak. Tamam mı? Mesela bu kim örneği verilebilir? İşte SO3 örneği verilebilir. SO2 örneği verilebilir. Karbondioksit örneği verilebilir gibi. Bu örnekleri biz yazabiliriz, çoğaltabiliriz. Şimdi bunlar suyla tepkimeye girdiğinde asit yağmurlarını oluştururlar. Mesela SO3 ne yapar? Suyla tepkimeye girerse sülfürik asite dönüşür. Bu da zaten bize ne yapar? Asit yağmuru olarak kafamıza düşer. Şimdi bakalım öyle bir şey mi vermiş? Havadaki su buharıyla tepkimeye girerek asit yağmuru oluşumuna sebep olur. Evet doğru. Bu da bunu gördük. Peki sodyuma bakalım. Sodyum için zararlı bir madde diye pardon özür dilerim. Yararlı bir madde olarak söyleyebiliriz. Sodyum bizim için gerekli, gelişim için gerekli bir madde. Peki bakalım toprak ve su iyon dengesini sağlar. Bitkilerin büyümesi için gerekli olan bir elementtir. Evet bu da doğru. Peki B şıkkına bakacağım şimdi ben. B şıkkında diyor ki karbondioksit. Karbondioksit arkadaşlar sera gazıdır normalde. Evet peki bakalım öyle bir şey mi söylemiş? Karbonun tam yanmaması sonucunda oluşur ve son derece zehirli bir gazdır. Arkadaşlar o kim biliyor musunuz? O karbon monoksit aslında. Karbon monoksit karbonun tam yanmamasıyla oluşan ve zehirli olan bir gazdır. O yüzden bu ifademiz yanlış geldi. Cevap da bu durumda 5 oldu deriz. Geldik 4'e. Şimdi 4'te ne var? Bakalım burada farklı farklı işaretler var. Duman güvenliği demiş, yangın güvenliği demiş ve kırılabilir cam güvenliği demiş. Şimdi burada sembollere baktığımız zaman arkadaşlar görelim. Buna göre hangileri doğrudur diyor bu sembollerle alakalı. Yani bir deney föyünde kullanacağımız deneyle alakalı bazı güvenlik sembolleri varmış burada. Bununla alakalı. Şimdi eğer bunlar varsa ne olur diye bakacağız. Deneyde kullanılacak kimyasallar arasında alkol, aseton, doğalgaz gibi yanıcı bir madde vardır. Evet bak görüyorsun burada alev işareti var. Yani dikkat etmen gerekiyor. Maddeler yanabilir diyor. O yüzden demek ki bu maddelerden birisi olabilir. Bunu kabul edeceğiz tabii ki. Peki devam edelim. Deney maddeleri arasında Erlenmeyer, beherglas, balon şişe gibi kırılabilir cam maddeler vardır. Çünkü neden? Kırılabilir cam güvenliği ile alakalı bize burada bir ikaz vermiş. Bunlar olması lazım ki deney föyünde. Ona göre biz de önlemimizi alalım. Peki devam ediyorum şimdi. Ne demiş? Deneyde kullanacak kimyasal arasında tepkimeler sonucunda gazlar oluşabileceğinden maske kullanmalıyız. Zaten bak burada maske yani duman güvenliği var, gördük mü?
O yüzden demek ki burada ne olacak? Bunu biz tabii ki sayacağız. O zaman buradaki tüm işaretlerimiz yani 1, 2, 3 hepsi doğru geldi deriz. Geldik 5'e. Arkadaşlar burada ayrımsal damıtma düzeyinde kullanılacak olan laboratuvar malzemeleri listesi verilmiş. Görüyorsunuz. Yani ben burada bir deney yapacakmışım. Neymiş bunlar? Cam balon, termometre, saç yağı, ispirto ocağı, geri soğutucu, beherglas ve fraksiyon kolonu demiş. Yani ayrımsal damıtma neydi? Sıvı sıvı homojen karışımları bileşenlerine ayırmak için kullandığımız yöntem. Ama bunu ileride karışımlar kısmında çok detaylı vereceğim. Peki devam edelim şimdi sorumuza. Buna göre bu deneyde kullanılacak malzemeler arasındaki hangisi yoktur diye sormuş. Aşağıda görseller var. Bakalım ilişkilendirelim şimdi. A şıkkı zaten ispirto ocağı. Yani bak ispirto ocağını burada bize vermiş. Peki devam edelim. B şıkkında termometre görüyorum. O yüzden mesela burada hemen termometre ile ilişkilendirebilirim. Peki C şıkkı saç ayağı. Var mı öyle bir şey bakalım? Evet, saç ayak var. Onu da görebiliyorum. Hani böyle alevin böyle orada maddeye böyle rahat bir şekilde temas etmesini sağlayan, işte oradaki balon jojenin falan böyle koyulduğunda durabilmesini sağlayan ayaktır arkadaşlar. D şıkkına bakalım. D şıkkı burada cam balon var mı? Evet, cam balon da hemen en üstte var zaten. Bunu da görüyorum. Peki E şıkkı ne? Bu arkadaşlar dereceli silindir ya da mezür dediğimiz bir madde. Ben bunda ne yapıyorum biliyor musun? Ben bunda hacim ölçerim. Peki burada mezür var mı? Yok. Hani bununla alakalı bir şey vermemiş. Cevap da bu durumda E şıkkı olacaktır deriz. Geldik 6. sorumuza şimdi. Kimya laboratuvarında deney yaparken aşağıdakilerin hangisini yapmak uygun değildir diye sormuş. Yani hani laboratuvarda güvenlik önlemlerini almamız gerekiyor. Hangisi uygun değildir diye sormuş. Bakacağız şimdi. Laboratuvarda yiyecek, içecek getirilmemeli ve tüketilmemeli. Evet doğru. Laboratuvara getirdiğimiz o yiyecek içeceklere kimyasal maddeler bulaşır ve bizi zehirleyebilir. O yüzden bu doğrudur arkadaşlar. Bunu yapmamız gerekir yani. Devam edelim. Başkalarının dikkatini dağıtacak hareketler ve şakalar yapılmamalı. Evet, yani laboratuvarda şaka yapılmaz. Şakayı dışarıda, kantinde yapın arkadaşlar. O yüzden bu ifade de doğru geldi. Evet, ben C'yi bir geçeceğim. D'ye bakacağım. Kimyasal maddeler koklanmamalı ve tadına bakılmamalıdır. Evet, çünkü onlar zehirli olduğu için bizi zehirleyebilir, yani bize zarar verebilir, sağlığımıza etki edebilir. O yüzden arkadaşlar biz bunları koklamayacağız, tadına bakmayacağız. Devam edelim. Diyor ki aynı spatül veya pipet temizlenmeden başka bir madde için kullanılmamalı. Tabii ki şimdi spatül dediğimiz hani çay kaşığı var ya, biliyorsunuz. Çay kaşığı gibi, biraz da uzun çay kaşığı gibi. Özellikle katı maddeleri içinden alıyoruz, tamam mı? O şekilde düşünelim. Şimdi biz aynı maddeyle hani bir maddeye şimdi daldırdık. Sonra başka maddeyi temizlemeden başka maddeyi daldırdık. Olur mu? O zaman orada kimyasal maddeler birbirine karışabilir. Bu da deneyimizin hassasiyetini bozar. O yüzden bu da doğru bir ifade, yani temizleyerek kullanacağız. Peki C şıkkına bakalım. Diyor ki derişik asitler seyreltilirken asit üzerine yavaş yavaş su eklenmeli. Hayır.
Asite su eklenmez. Suya yavaş yavaş asit ekleyebiliriz ama asite su eklersek saçılmalar olur. Çünkü hidrojen iyonu hızlı bir şekilde verilir ortama ve orada aşırı ısınmalar ve saçılmalar meydana geleceği için de biz burada arkadaşlar zarar görebiliriz. O yüzden bu ifadeyi yanlış olarak değerlendiriyoruz. Yani bu uygun değil aslında. Geldik 7. sorumuza. Şimdi burada birkaç tane ifade var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi açıklaması verilen güvenlik sembollerinden biri değildir? Evet, şimdi bakalım. Aracına yakıt almak için akaryakıt istasyonuna giden Arda'nın benzin tankı üzerinde gördüğü güvenlik sembolüdür demiş. Şimdi akaryakıt deyince tabii ki o yanıcı bir maddedir. Bakalım yanıcı işaretimiz var mı? Evet, D şıkkında ben bunu hemen gördüm. Peki devam edelim. Ne diyor şimdi? Tahıl üretimiyle uğraşan Bilal'in tarlasındaki yabani otlar için aldığı ilacın üzerinde gördüğü güvenlik sembolü. Şimdi bu tahıl ilaçları, daha doğrusu arkadaşlar tarımda kullandığımız ilaçlar zaten zehirlidir. O yüzden burada ben zehirliyi arayacağım. Var mı? Evet, bakıyorum şimdi E şıkkında bunu gördüm. O yüzden E şıkkı da gitmiş oldu burada. Devam edelim. Ayağı kırılan İnci'nin röntgen çektirmek için gittiği hastane odasının girişinde gördüğü güvenlik sembolü. Şimdi röntgen dediğimiz şey X ışınları. X ışınları nedir arkadaşlar? Bizim radyoaktif etkiye sebep olan ışınlar olduğu için. O yüzden arkadaşlar burada radyoaktif etkiyle bir şey arayacağım. Hemen onu da zaten ben B şıkkında gördüm diyebilirim. Peki devam edelim. Ne demiş? Safiye'nin evinde kullandığı araç gereçlerde oluşan pas ve kilit çözmek için aldığı temizlik ürününün etiketinde gördüğü güvenlik sembolü. Şimdi bu işaretler arkadaşlar nedir? Böyle korozif etki olabilir. Yani hani baktığımız zaman elimize zarar verebilir veya arkadaşlar şu da olsa olurdu. Ünlem işareti de olurdu aslında bunda. O da arkadaşlar alerjik etki yapabilir diye söyleyebilirdik. Sonuçta burada C şıkkını ben işaretleyebilirim. Ama A şıkkına bakalım bak. A şıkkı patlayıcı. Hiç böyle bir hani patlayıcı bir etki, TNT gibi, nitrogliserin gibi bir şey var mı? Yok. O yüzden cevap da bu durumda A şıkkı olacaktır deriz. Evet, geldik arkadaşlar testimizin son sorusuna. Şimdi burada piktogramlar var. Yani güvenlik sembolleri var. Hangileri karşısında verilen açıklamayla alakalı doğrudur diye sormuş. Yani piktogram ve karşısında açıklaması var. Bakacağız, inceleyeceğiz. Şimdi burada bir İ var, ikaz var görüyorsunuz ki. Bununla çalışırken arkadaşlar vücut ile temas ettirilmemeli. Buharı kesinlikle solunmamalıdır. Yani bu alerjik etki yapabilir. O yüzden bu ifademiz doğru. Bu çamaşır sularının üzerinde falan vardır. O yüzden bunu arkadaşlar günlük hayatımızda görürüz diye düşünüyorum. Peki 2'ye bakalım şimdi. 2'de arkadaşlar bu madde yakıcı bir madde zaten. Yakıcı olarak görebiliyoruz. Peki öyle mi? Bu maddenin tutuşma sıcaklığı düşüktür diyor. Tutuştuğu zaman zor söndürülür. Bu madde ateş kıvılcımdan ve ısıdan uzak tutulmalı. Arkadaşlar burada yakıcıyı anlatmış ama yanıcıyı göstermiş. O yüzden biz bunu alamıyoruz. Burada 6 aylık nasıl olacaktı? Böyle bir yangın işareti olması gerekirdi. Öyle alabilirdik. O yüzden olmadı. Peki burada balık yan yatmış, ağaç kurumuş. Bu da arkadaşlar çevre için zaten Zararlı bir madde olduğunu anlayabiliyorum. Peki bakalım öyle mi? Bu maddeyle çalıştıktan sonra atıkları lavaboya dökülmemeli ve kesinlikle doğaya atılmamalıdır. Evet, bu da uygun. O yüzden buradaki cevabımız ne olur? 1 ve 3 olur deriz. Bu şekilde ne yaptık? 3. günün ödevlerinde yapmış olduk. Umarım verim almışsınızdır dersten. Yarın arkadaşlar konu anlatım günümüz var. Yeni ünitemize başlıyoruz. Ertesi günde tekrardan ödevlerimize devam edeceğiz. Ödev kampına devam edeceğiz. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.